Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir lif yapacağız. Ben bu lifim için 4 renk kullandım. 1,5 milimetrik tığ kullandım. Siz de istediğiniz renkleri kullanıp tığınızı da elinize göre ayarlayabilirsiniz. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız sevinirim. Şimdi lifimizin yapılışına geçelim. İpimizi çapraz alıyoruz. Bismillah. 1 2 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızdan biraz 1 2, tekrar ipimizi alıyoruz. Aynı boşluktan uzatıyoruz. 3. Bu şekilde tutup yandan girerek sabitliyoruz. Tekrar bir tane zincir çekip sabitledik. İpimizi uzatıp tığımızın üstüne ipimizi alıyoruz. 1. Tekrar tığımızın üstüne ipimizi alıyoruz. Aynı boşluktan ipimizi alıp çekiyoruz. 2. Tekrar tığımıza ipimizi alıyoruz. Aynı boşluktan çekiyoruz, uzatıyoruz. 3. Hepsini topladık. Tekrar tığımıza ipimizi alıyoruz. Çektik. 1. Tekrar 2. Tığımıza ipimizi aldık. Aynı boşluğa battık. 3. Burada elimizi buraya sıkıca tutuyoruz. İpi alıyoruz. Bir defa da toparladık. Yandan girerek sabitledik. Tekrar bir zincir çektik. Tekrar ipimizi uzatıyoruz. Hemen aynı tepedeki boşluğa girerek 1. Aynı boşluğa giriyoruz. 2. Aynı boşluğa giriyoruz. 3. İpimizi bu şekilde alıp yandan girip sabitledik. Bir tane de zincir çekerek sabitledik. Arkadaşlar fıstık yaptık. 24 tane fıstığa tamamlayalım. Tekrar bir araya gelelim. Şimdi arkadaşlar 24 tane fıstık yaptık. Bir tane de dönmek için fıstık yapıyoruz. 2 3 defa Hemen içinden alıyoruz, sabitledik. Tekrar ipimizi uzattık. 1, 2 defa. Arkadaşlar ben 2 defa batarak yapıyorum yıldızımı. Siz istiyorsanız üçer defa batarak yapabilirsiniz. 2, hemen karşı tarafa 3. Hepsini tığımızda tutuyoruz. Bu şekilde ipimizi alıyoruz. Bir defa da toparlıyoruz. Tekrar bir tane zincir çektik, sabitledik. İpimizi çekiyoruz. 1, tekrar hemen tepesine 2, hemen tepesine ipimizi tığımızda tutuyoruz. Tekrar ipimizi tığımıza alıyoruz. Dip tarafa 1, tekrar dip tarafa 2, tığımızda tutuyoruz. Karşı tarafa hemen 1, 2, üçünü birlikte bu şekilde tutarak sıkıca bir defa da toparlıyoruz. Bu şekilde sağlamlaştırıyoruz. Tekrar ipimizi çekiyoruz. 1, 2, tığımızda tutuyoruz. 1, 2, tığımızda tutuyoruz. Hemen karşı tarafa 1, 2, hepsini birlikte toparlıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu şu sona kadar gelelim. Yapalım, tekrar bir araya gelelim. Arkadaşlar düz bir şekilde 4 sıra yaptım. 5. sırada 10 tane üçlü fıstık şeklinde yapıp hazırladım. 10 tane üçlü fıstık yaptım. Şimdi burada ipimizi bağlayacağız. İpimizi nasıl bağlayacağız onu göstereceğim. Arkadaşlar bu şekilde ipimizi ön tarafa alın. Bunu da ipimizin yanına bu şekilde tutuyoruz. Beyaz ipimizi çekip şu şekilde beyaz ipimizi çekip sıkılaştırdık. İkisini şu şekilde tutuyoruz. Buraya 2. İpimizi alıyoruz. Tekrar dip tarafına 2 tane, karşı tarafa 2 tane birlikte toparlayıp üçlü fıstık yaptık arkadaşlar. Bu şekilde ipimizi bağlayabiliriz. Şimdi 5. sıramızda buraya 10 tane beyaz yaptık. Burada 5 tane sarı yapacağız. 9 tane de beyaz yapacağız. 5. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. 6. sıramızdayız arkadaşlar. 6. sıramızda şimdi arkadaşlar ipimiz bu şekilde geldiği zaman 2 tane alttan bunu yürütmüyoruz. Yürütmenize gerek yok arkadaşlar. Bunu bu şekilde alıp çektirmeden, kastırmadan böyle sabitleyin. Bir tane zincir çekin. 2 tane, 3 tane, bir tane olduğu zaman alttan yürütmenize gerek yok. Bu şekilde yapabilirsiniz. 2 3. İşte arkadaşlar bu şekilde geçişleri yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar burada 6. sıradayız. 6. sıramızda buraya 7 tane beyaz yapacağız. Buradan 9 tane sarı, 2 tane de buradan çıkıncaya kadar yapacağız. Sarı yapacağız. 8 tane de beyaz yapacağız. 6. sıramızı yapalım, tekrar bir araya gelelim. 7. sıramızda burada siyah ipimizi bağladık. 7 tane beyaz, 4 tane sarı, 3 tane siyah, 4 tane burada sarı. Buraya 6 tane beyaz renk yapacağız. 7. sıramızı da yapalım, tekrar bir araya gelelim. 9. sıramızda burada 6 tane beyaz yaptık. 13 tane sarı. Buraya 5 tane de beyaz olacak. 9. sıramızı da yapalım, tekrar bir araya gelelim. 10. sıramızda burada pembe rengimizi bağladık. 4 tane beyaz yaptım. Burada 3 tane sarı, 1 tane pembe. Burada 7 tane sarı, 1 tane pembe rengimiz var. Burada 3 tane sarı, 5 tane de beyaz olacak. 10. sıramızı da yapalım, tekrar bir araya gelelim. 11. sıramızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar Benim 11. ve 15. sıradaki videolarımı yanlışlıkla silmişiz. Onun için ben tekrardan bu şekilde sizlere çekmek zorunda kaldım. Buraya bu şekilde koydum arkadaşlar. Şimdi size nasıl yapacak, kaç sıra nasıl yapacaksınız onu söyleyeceğim. Burada 11. sıramızda burada 4 tane beyaz, 2 tane sarı, 3 tane pembe, 5 tane sarı, 3 tane pembe, 2 tane sarı, 5 tane de beyaz olacak arkadaşlar. 11. sıramızı da yapalım, tekrar bir araya gelelim. 12. sıramızda 4 tane beyaz yaptık. Burada 1 tane sarı, 5 tane pembe, 3 tane sarı, 5 tane pembe rengimiz var. Burada 1 tane sarı, 5 tane de beyaz olacak. 12. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. 13. sıramızda burada 5 tane beyaz yaptım. 7 tane pembe rengimiz var. 1 tane sarı, 7 tane pembe, 4 tane de beyaz renk olacak. Arkadaşlar 14. sıramızı da aynı yapacağız. 13 ile 14 aynı olacak. Burada saydıklarımın aynısını 14'e de uygulayacaksınız. 2 sıra aynı şekilde yapalım. Tekrar bir araya gelelim. 15. sıramızda burada 6 tane beyaz, 2 tane pembe, 1 tane sarı, 2 pembe rengimiz var. 3 tane sarı, 2 pembe, 1 tane sarı, 2 pembe rengimiz var. Burada 5 tane de beyaz yaptık. Şimdi 15. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. 16. sıramızda burada 6 tane beyaz yaptık. 11 tane sarı, 7 tane de beyaz olacak. Bu bir alt sıradan da pembe rengimizi kesip çıkartalım. Şimdi 16. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. 17. sıramızda burada 8 tane beyaz yaptık. 9 tane sarı, 7 tane beyaz olacak. 17. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. 18. sıramızda burada 8 tane beyaz yaptık. 7 tane sarı, 9 tane de beyaz olacak. 18. sıramızı da yapalım. Tekrar bir araya gelelim. Arkadaşlar şimdi 19. sıramızda burada 10 tane beyaz yaptık. 5 tane sarı, 9 tane de burada beyaz olacak.
Buradan sarı ipimizi de birazcık keselim. Şuradan keselim. Yürütüp çıkartacağız. Sarı iple de işimiz kalmadı. Bundan sonraki sıralarda 3 sıra beyaz renk yapacağız. Sonra da kenarlarını yapacağım. Biraz bırakacağım size göstermek için. Şimdi arkadaşlar söylediğim gibi 19. sıramızı yapalım. 3 sırada beyaz yapalım. Kenarlarını yapmak için tekrar bir araya gelelim. Buradan 3 sıra düz bir şekilde beyaz yaptık. Kenarlarından biraz size göstermek için bıraktım. 2 tane zincir çekiyoruz. Hemen dibine 2 tane karşıya. Hepsini birlikte çekiyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. Hemen dip tarafa, karşıya hepsini toparlıyoruz. 2 tane çekiyoruz. Hemen dip tarafa, karşı tarafa, tepesine sabitledik. 2 tane çekiyoruz. Hemen bu köşeye buradaki gibi bir tane tekli fıstık yapacağız. 4 tane çekiyoruz. Tepesine sabitledik. 2 tane çekiyoruz. Hemen dip tarafa, karşıya, 1 2 3 4 tane hemen tepesine sabitledik. 2 tane çekiyoruz. 1 2 3 4 tane hepsini toparladık. 4 tane çekiyoruz. 2 tane çekip şuraya sabitledik. Arkasına döndürüp Bir videomun daha sonuna geldim. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız sevinirim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.